Münazarattaki bu fasılda e, metnin o kısmını e, bir sual üzerinden başlayan o kısmını hakikaten e, özellikle bir faslıyla okumak arzu ediyorum. Sual: ne diyorsun? E, veremli hastalıktan şişmiş birini övüyorsun. Hali hazırın eskisi gibi çok fenalığı var. E, bize zulmeder hem de zaafta, kuvvetsizlikte eskisine benzer. Demek tarif ettiğin meşrutiyet, meşrutiyet daha bize selam etmemiş, ta ki biz de ehlen ve sehlen desek. Bunun üzerine e, Bediüzzaman'ın cevabı çok çarpıcı fakat sizin divanenizden korkmuş gelmemiş. Zulüm meşrutiyetin hatası değil, belki kafanızdaki cehaletin zulmetindendir. Siz divanelikle kısa yolu uzun yapıyorsunuz. Küdan ve Mamehuran aşiretleri daha asker gelmeden alakülli hal vermeye mecbur olan envali emiriyi hazır etseydiler şu kadar zulüm olmayacaktı. Evet, bir millet cehaletle hukukunu bilmezse ehli hamiyeti dahi müstebit eder. Şimdi bu fasıl ve e, e, konumda e, ehemmiyetli nokta şurası, e, bunun yaşandığı e, yani bu meselenin sual ve cevap edildiği fasıl ve zemin bin dokuz yüz on bir on iki dönemi itibariyle düşünürsek, Meşrutiyet dönemine baktığımızda Meşrutiyet'in gündeme gelmesinde birkaç belirleyici fikir var aslında. E, bunlardan birisi imparatorluğun devamını sağlamak için sultanın ve bürokrasinin yetkilerini sınırlamak isteyen bazı bürokratların oluşturduğu bir meclis kurma fikri var. Ve bu nasıl olacak e, noktasına geldiğinde ise bir kanun esası, yani bugünkü tabirle anayasa diye ifade edilen hukuk metniyle insanlar ya da tebaa vatandaş haline gelecek. Dolayısıyla bürokratların, idarecilerin toplumu şekillendirmedeki yetkileri belirli bir oranda kontrol altında tutulmuş olacak. Uygulamaları bir meclis ile denetlenebilir hale gelecek. Böylece bu toplumsal sözleşme, anayasa bu işlevi görecek. Bunu gerçekleştirmek için ise temsile dayanan bir kuruma ihtiyaç var. O da nedir? O da meclistir. Yani meclis meşrutiyetini bu temsil etmeden almalı. Oysa yani temsil etmeden maksat şudur: milletin temsil edildiği bir zemin olması meclisin. Oysa özellikle birinci meşrutiyete bin sekiz yüz yetmiş altıdan hemen sonraki bin sekiz yüz yetmiş sekize kadarki o ilk yıllık döneme baktığımızda bu temsilin çok da gerçekleşmediğini görüyoruz. Taşra'da yapılan seçimler ve İstanbul'da yapılan seçimler iki ayrı seçim nizamnamesi var. Dolayısıyla mahalde valilerin beğendiği özellikle bürokrat ne kadar adam varsa şura heyetlerinin onayını aldıktan sonra bunlar mebus oluyor. Vatandaşın, milletin temsili tam manasıyla o birinci mecliste gerçekleşmiyor. Bu zihinlerde birinci ve en vurgun olumsuz karakter olarak meşrutiyete karşı yer etmiş.
Öbür taraftan birinci meşrutiyetin ilanı ve sonrasında yaşananlar akabinde hepimizin bildiği bin sekiz yüz yetmiş sekiz ile bin dokuz yüz sekiz aralığındaki otuz yıl anayasal sisteminin uygulamada askıya alınması hep yaşanan gerçekler olarak önümüzde ve toplumun zihninde kazınmış durumda. Ama sonrasında bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on iki arasında ciddi anlamda yapılan seçimlerle iş başına gelen parlamentomuz var. Ve temsil kabiliyeti önceki meclise göre çok güçlü ve istikbal için çok ümit verici. İşte Üstad Bediüzzaman'ın münazaratta geçen bu sohbetleri, münazaraları, özellikle o Artoşi aşiretleri, Van ve Şırnak ve Hava, e, Şırnak ve Hakkari bölgesindeki aşiretlerle yaptığı sohbetler bu döneme denk geliyor. Bu münazaların yaşandığı dönem böyle fevkalade ümit verici bir meşrutiyete yeni geçilmiş bir dönem. Ama bu esnada uygulamada yaşanan olumsuzluklar da var. Artoşi aşiretine bağlı metinden anladığımız Küdan ve Mamehuran aşiret kolları devlete verilmesi gereken vergiyi vermediklerinden devlet alacağını cebri icra yolu ile tahsile geliyor. Bu aşiretlere bu tahsilat esnasında yaşanan birçok usulsüz ve zulme varan uygulamalar yapıyor. Okuduğumuz metinden bunu anlıyoruz. Bediüzzaman'ın bu sohbetleri bu aşiretlerle yaptığı zaman da bu gündem çok yeni ve güncel. Ve nazarlarda ikinci meşrutiyet ile ilgili yapılan seçimlerle bin dokuz yüz sekiz sonrası bu, bin dokuz yüz on bir on iki dönemi iktidara gelmiş hükümetin bir olumsuz icraatı olarak vatandaşın nezdinde var. Dolayısıyla birinci meşrutiyetin olumsuzlukları, bu uygulamadan kaynaklanan problemler insanların zihninde meşrutiyete karşı olumsuz bir kısım yargıları uyandırmış. Somut olarak yaşanan bu olay ortadayken meşrutiyetin güzelliğine ilişkin birçok soyut meseleyi onların zihinlerine yerleştirmenin bir yolu, bir kestirme yolu olmalı. İşte Üstad Bediüzzaman'ın burada tercih ettiği yol o. Bu hak ve hukuk bilincidir. Yani aslında ileride güzellikleri ve daha güzel icraatları görünecek olan meşrutiyetin yeni başlayan bu sürecinde ona destek vermek manası hak ve hukuk bilinciyle ki sözünü esirgemez. Çünkü insanın hak ve hukukunu koruması fıtratına derc edilmiş bir hakikat. Bu açıdan Bediüzzaman'ın yaklaşımı çok manidar ve çok esaslı ve gerçekçi. Hiç sözü ekip eğip bükmeden bu yaşananlardaki kabahat ve kusur Küdan ve Mamehuran aşiretlerine karşı yapılan usulsüzlükler ve zulme karşı bu kusur meşrutiyetin değil diyor Üstad Bediüzzaman Said Nursi. Sizin cehaletinizdir diyor. Doğrudan onları suçluyor. Hukuku bilmemenizdir diyor. Bu hadise nedeniyle aynı zamanda evrensel bir kuralı da alemimize katıyor. Hukuku bilmek. Burada manidar olan çok çarpıcı dikkat çekmek arzu ettiğim bir noktada orası. Yaşanan süreçte aslında Küdan ve Mamehuran aşiretlerinin karşılaştığı sorun bir vergi kanunu bilmemekten kaynaklanan bir problem. Ama Bediüzzaman'ın bunu ifade ediş biçimi yine çok harika. Tam bir entelektüel zihin cümlesi kuruyor. Yani cümle şöyle kurulmuyor. Bir millet cehaletle kanunu ya da kanunları bilmezse demiyor.
Bir millet cehaletle hukukunu bilmezse diyor. Kanun terimi yerine hukuku tercih ediyor. Bu çok maksatlı ve pek hikmetli bir tercih. Çünkü hukuk aslında bir bilinçtir, bir şuurdur. Kanunları var olan mevzuatı, yasa, tüzük ve yönetim, yönetim, yönetmelikleri yorumlama biçimine ilişkin bir zihne, bir tasavvura, bir düşünceye sahip olmaktır hukuk bilinci. Hukuk bize tasavvurumuzu, aklımızı, şahsiyetimizi, düşünce dünyamızı inşa edeceğimiz teorik değerler verir. Yani koordinatlarımızı veriyor yol haritamızda, sırat-ı müstakimde, adalet yolculuğunda. İnsan eylemlerini akıldan aldığı koordinatlar üzerine inşa eder. İnsan bir yola çıktığında bir pusulası olmalı. O doğru yolu bulabilmesi için o pusulaya muhtaç. Sadece pusula olması yetmez. Aynı zamanda o yöntem ve usulde pusulayı kullanabileceğiniz koordinatlarınız olmalı. İşte hukuk bilinç olarak bu koordinatları yerleştiriyor. Hukuk kanunu yorumlama kabiliyetine ilişkin bir bilgiyi içerir. O da fıtrata derc edilmiş. Bir üzüm salkımında hak ve menfaatin korunması hukuk bilincini anlatır üstad münazaratın devamında. Orada derler ki biz cahiliz, nereden bileceğiz hak hukukumuzu? Biz bu cihette ehli ilmi e, taklit ederiz. Orada çok çarpıcı verdiği cevap var. Çendan cahilsiniz fakat akılsınız. Yani e, akıllısınız. Hanginizle zebip yani üzümü paylaşsam zekavetiyle bana hile edebilir. Demek cehliniz özür değil. Şimdi burada temel nokta şurası. Hukuk soyut bir kavramdır ve teoriktir. Ama hayata dokunduğu için hayatın gerçekleri içerisinde o somut varlığı her halükarda insan sürekli derhatır edip yaşadığı, karşılaştığı problem olarak görür. Ve dolayısıyla onun icraatta görünen pratik hayatta karşılaştığı yüzü ise adalet. Bu anlamda devletin çerçevesine baktığımızda aslında bir ülkenin ana omurgası nedir dense adalettir. Eğer hukuk adalet olmazsa o ülke birliğini, beraberliğini, bütünlüğünü, birbirine olan güvenini kaybeder. Dolayısıyla aslında hukuk bilinci dediğimizde bir devletin, bir ülkenin ana omurgasının varlığını ve ehemmiyetini nazara veriyoruz demek. Bu cihette devletleri çetelerden, mafyadan ayıran en temel fark, devletleri çetelerden, mafyalardan ayıran en önemli fark hukuktur, adalettir. Hukuki güvenceyi, hukuk güvenliğini temin etmesidir. Hukuk olmazsa olmazıdır devletin, yönetimlerin. Öbür taraftan siyasi otorite gücünü, meşruiyetini toplumdan, kamuoyundan, hukuk bilincinden alır. Dolayısıyla toplumdaki kamuoyu dediğimiz efkâr-ı âmme aslında devletin ve e, bu manada ülkenin ve yönetimin de meşruiyetini belirleyen kriterdir. Yani meşruiyet bu zeminde oluşur. Şöyle ifade edelim, sizin ortaya koyduğunuz hukuki çerçeve içindeki kanunlarınız uygulama alanında, e, genelgeleriniz, tüzükleriniz, yönetmelikleriniz uygulama alanında toplumun ehemmiyetli bir kesimi tarafından kabul görüp uygulamaya sokuluyor. Yani günlük hayat içerisinde herkes hayatın her gününde o kaidelere ve prensiplere uyuyorsa aslında bu toplumsal anlamda bir efkar âmmenin, kamuoyunun o kuralın ve kaidenin yanında durduğunu ifade eder ki bu zaten devletin gücünü temsil eder.
Aynı zamanda meşruiyetini devlet buradan alır. Dolayısıyla Almanya örnekliğini versek ki bu anlamda hukuki uygulamaları çokça Avrupa'nın diğer ülkelerinde de mutlaka bu ehemmiyetli bir noktada, ama Almanya örnekliğinde o vatandaşın sokağa çıktığında her seferinde konulmuş kural ve kaideye uyması aslında devlete verdiği bir güçtür. Devlete verdiği yeni bir biattır, yeni bir teslimiyettir, yani yeni bir destektir. Bu manada efkâr-ı âmmenin, yani hukuk bilincinin efkâr-ı âmmede yer etmesi o kadar ehemmiyetli ki meşruiyet bu zeminde oluşur devlet açısından. Meşruiyeti sağlam zeminlere dayanan, yani hukuka dayanan idareler çok güçlü ve toplumun hizmetindedir. Topluma hizmetkar olurlar. Toplumsal kuralları bilmek ve onlara uymak her gün yeniden güven tazelemektir. Yani aslında bu manada biattır. Bunu nihai anlamda şöyle bağlamak arzu ediyorum. E, bilmiyorum kaç dakikam kaldı Murat Hocam. O da şu, yani nasılsanız öyle idare olunursunuz manasını ifade eden ve aslında bizde de dar bir mesele dönüşmüş ama e, bir hadis olduğu manasına tahallük eden fasılda da kıymetli bir mesele, nasılsanız öyle idare olunursunuz. Bu çok önemlidir. İdareciliği, idareciyle toplum arasındaki ilişki doğrudan toplumun nasıl olduğu ve nasıl yaşadığı ile ilgili. Aslında bu hukuk bilincine karşılık gelir. Dolayısıyla butterfly efektin sosyal ve siyasi hayata etkisi anlamında düşündüğümüzde, yani bir teoridir bu, onunla bitirelim. E, Hollanda'da kanat çırpan bir kelebeğin Atlas Okyanusu'nda meydana gelen dalga ile doğrudan irtibatı varsa ve fiziki dünya bu anlamda böyle bir düzen ve kozmos içeriyorsa, sosyal ve siyasi hayatta da bizim davranışlarımız ve tutumlarımız aslında bu manada hukuki bilincimiz, hukuku hayata taşımamız ve hukukumuza sahip çıkmamız sosyal hayatın bütününü etkileyen, hatta idarecileri etkileyen ve değiştirme özelliğine sahip olan bir hususiyet taşıyor. Nasılsanız öyle idare olunursunuz.
Ee, Bediüzzaman'ın hamiyet, kişinin hak ve hukukunu bilme konusundaki görüşlerini günümüzdeki e, modern anlamda ortaya çıkmış olan sosyal girişimcilik ve toplumsal sorumluluk kavramları çerçevesinde değerlendirmenizi rica edecektim.
Allah razı olsun. Zaten kaldığımız noktada herhalde birbiriyle irtibatlı. Hani nasılsanız öyle idare olunursunuz çerçevesi içerisinde nasıl işin belirleyeni e, idare olunmaksa işin sonucu. Dolayısıyla aslında idarecinin belirlenmesinde bizim nasılımız en ehemmiyetli noktaysa o zaman yani gerek sosyal girişimcilik gerek toplumsal sorumluluk e, idraki şunu gerektirir. Fert kendi başına tek başına bireysel anlamda yaptığı küçücük küçücük gayret ve çabaların bu manada aslında daha ehemmiyetli büyük bir sonucu netice vermeye bir dua oluşturduğunu unutmamalı. Yani bu e, Greta Thunberg diye bir e, genç kızın e, hakikaten o e, küresel e, sorunlarla alakalı yapmış olduğu bir lise öğrencisinin e, yapmış olduğu İsveçli bir e, kızın yapmış olduğu eylemin ne kadar ciddi ses getirdiğini dünyada gördük. Aslında bir mümin ve Müslümanın bu manada alemine düşen mesele burada şu.
Bütün mesele e, benim Cenab-ı Hak ile olan irtibat ve ilişkimde, madem yaratan ile olan irtibatım ve ilişkimde onun ihlası, yani onun rızasını esas maksat ve gaye yapmışsam, amelin bu manada küçüklüğüne, büyüklüğüne bakılmaz. Çünkü hadisin hakikatinde bizim nazara dikkate verilen bir başka hadisin manası var. Nasılsanız öyle idare olunursunuz ama bir başka hadis var. Amellerin az ama devamlılığı çok ehemmiyetlidir. Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin münazaratının bütününün aslında şark aşiretlerinde netice itibariyle var olan o e, e, meşruti mantığın işlenmesi ve netice itibariyle bin dokuz yüz sekiz on iki aralığında yer eden meşrutiyetin o e, yeni e, seçimlerle ortaya çıkmış ve giderek gelişecek ve daha güzel noktaya taşınacak o halini, o meşrutiyeti nazara dikkate vermesi ve ona zihnen destek istemesi çok ehemmiyetli. Dolayısıyla bir mümin bulunduğu konumda, bir birey, bir fert bulunduğu konumda e, sabit kadem kaldığı, yani ısrarla ve metanetle aynı noktaya tahşidat yaptığı e, hallerde o amelin azlığı ve devamlılığı e, birbiriyle ilişkili. Amelin az ya da çok olmasından daha önemli orada devamlılık kriterinin e, vurucu mantığı var. Dolayısıyla bir mümin kendi aleminde bu noktayı hiç unutmamalı. Meşhur bir kural var hepimizin bildiği, yani o şu: kendi kapısının önünü temiz tutmayanların şehrin kirliliğinden şikayete hakları yoktur. Esas olan nokta kendi kapısının önünü temiz tutmaktır. Aslında basit, küçük, sıradan bir eylemdir. Ama yapılabilir bir iştir, uygulanabilir bir meseledir ve herkesin sorumluluk alanıdır. Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin burada yine münazaratta daha sonra nazara verdiği ehemmiyetli bir nokta var. Orada diyor ki ennâsu alâ sülûki mulûkihim, yani insanlar kendi idarecilerinin yolunda giderler noktasında, o idareci örneklik noktasında eğer diyor bir müstebit idare varsa bu birinci, birinci esas şu, sizin uygulamalarınızın sonucudur. Ama öbür taraftan asıl bizi mahveden içimizdeki garip namlar ile hüküm süren parça parça istibdatlar idi ki hayatımızı zehirlemiş. Şimdi asıl nokta şurası. Bir mümin kendi iktidar alanında, bir insan, bir fert, bir birey kendi iktidar alanında hürriyeti hayata taşıyamıyorsa, hukuku hayata taşıyamıyorsa, hak ve hukuka riayeti hayata taşıyamıyorsa ciddi anlamda sorun ve problem memleketin büyük sorun ve problemi değil, kendisiyle ilgilidir. Dolayısıyla ne yapıp yapıp bunu halletmek durumunda. Yani kendisi iktidar alanında eğer şayet hürriyet idrakine, hak ve hukuka riayet eden bir konuma gelmişse bu manada o çaba az e, olsa da devamlı bir biçimde devam eden bir durumu nazara dikkate verdiğinde mutlaka ve muhakkak bir efkâr-ı âmmeyi oluşturacak ve netice itibariyle rıza ilahiye nailiyet yolunda ehemmiyetli bir yol alınmış olacak. Yani orada insan bu mükemmele, kemale gidiş yolculuğunda en küçük bir nimeti inkar edilebilir olmaktan çıkarmalı.
En küçük bir hukuku da ihmal edilebilir olmaktan çıkarmalı. Dolayısıyla en küçük bir hukuku ihmal edilebilir olmaktan çıkarmadığı sürece insanın bu manada sosyal girişimcilik ve toplumsal sorumluluk e, anlamındaki yükü ve sorumluluğu devam ediyor. Fert bireyler toplumu oluşturan unsurlardır. Netice itibariyle kendi kapımın önünün temizliği, şehrin e, kirliliğinin temizliğine varacak sonucu netice verecek bir haldir. Fakat burada temel mantık şu, belki hataya düşülen, bu manadaki çaba ve gayretlerde insanı en fazla yaralayan unsurlardan birisi sonuç mantığıdır. Burada esas olan sonuç değildir. Süreç mantığı esastır. Yani sonuç odaklılık yerine süreç odaklılık işin asıl merkezinde olandır. Çünkü Bediüzzaman Said Nursi'nin yine yirminci lemada nazara dikkate verdiği bir husus vardır. O husus çok ehemmiyetli bir nokta ki hepimizin bildiği bir mana. O mana şu: İhlas, yani Cenab-ı Hakk'ın rızası kesreti etbada ya da fazla muvaffakiyette değildir. Yani kesret etbadan maksat çoğunluktur, sayısal çokluklardır. Ee, öbür taraftan e, muvaffakiyet ise sonuç mantığıdır. Dolayısıyla aslında bu yaşadığımız toplum içerisinde kendi idrakimiz gerek iş hayatı, gerek eğitim hayatı, gerek toplumsal yapının ortaya koyduğu birçok unsurlarla beraber sonuç odaklı bakma noktasında bir problemi taşıyor. O nedenle küçük, e, e, sıradan, e, hakikaten nitelikli çabaların uzun vadede devamlılık ve metanet getirip hakikatli bir biçimde alemimize taşınması gerekliliğini ortaya koyuyor ki zaten Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin bizim alemimizde hamiyeti tarifinde bu mana ortaya çıkıyor. Yani hamiyet nedir dendiğinde Lemaat'ta şöyle diyor: şiddeti mevaniye karşı şiddetle metanet etmektir. Çabuk yese inkılap eden hamiyet hamiyet değildir. Yani şiddetli manilere karşı şiddetle metanet etmektir. Sabırla, ısrarla inat etmektir. Onun en çarpıcı örneğini Osmanlı mimarisinde yapılmış camilerin avlularında yer alan Sultanahmet, Fatih, bu manada camileri ya da Süleymaniye camileri gibi camilerin o şadırvanlarında o mermer blokların damla damla sularla nasıl delindiğini, nasıl e, ehemmiyetli bir noktaya kadar o mermerin delindiğini görüyoruz. Orada aslında bir su damlasının aynı noktaya sebatla, metanetle, ısrarla devamlılığı netice alıcı e, muhteşem bir noktadır ki bu manadaki süreç mantığı bizim için yeterli. Sadece o yolda olmak başlı başına bir e, vazife. Bu anlamda e, e, Üstad Bediüzzaman'ın e, Risale-i Nur hizmetinin bütünü, yani imanımızı kurtarmak, başkalarının imanının kurtulmasına yardımcı olmak ve ehli imanın imanlarını takviye etmek, öbür taraftan fertlerin ferasetini açmak, böylece feraseti açılmış fertlerden oluşan bir toplumun basiretini açma çabası bu manada başlı başına e, bir toplumsal e, sorumluluk projesi noktasında nazara dikkate verilmesi gereken en ehemmiyetli işlerden biridir ki kaldı ki bu bizim için Bir vazife emri bil maruf, nehy anil münker çerçevesinde. O manayla bitirelim. Nahil suresinin doksanıncı ayetini her cuma imamlar da kürsüde hep beraber okuyorlar. Dolayısıyla orada hem emredilenler hem nehyedilenler nazarı dikkate verildiğinde yine bu hukuk meselesi işin başında. Nahil suresi doksanıncı ayette inna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita. Yani Allah'ın emrettiklerinin başında yine adalet var, ihsan var ve yine yakınlara yapmak, paylaşmak ve yardımlaşmak var. Ve yenhe anil fahşa ve tenha anil fahşai vel münker. Yani fahşı, münkeri ve bayi gideren bir unsur. Dolayısıyla bir toplum adalet, ihsan ve paylaşmak noktasındaki bir noktada yerde mi duruyor? Fert burada mı duruyor? Yoksa fahş, münker ve bay dediğimiz o noktada mı duruyor? Bunlar nehyedilenler, bunlar da emredilenlerdir. Dolayısıyla bir toplumun bu manadaki gelişimini adalet, ihsan ve paylaşmak noktasındaki bir hakikate taşımak hukuk bilinciyle doğrudan irtibatlı. Bu mana hayatımıza taşınsa büyük ölçüde üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirmiş oluruz. Bu noktada e, Üstad Bediüzzaman'ın tüm hayatının ve Risale-i Nur külliyatı ile meydana getirdiği hayatın bu manada bir çabadan e, başka bir şey olmadığını düşünüyoruz. Öbür taraftan şunu unutmuyoruz. İnsan düştüğü yerden kalkar. Aksi halde sürünmek zorundadır. Düştüğü nokta bu problem alanıdır. Bu problem alanından kalkışın yolu yine problemin kendi içindeki çözüm yollarında, o da kişisel gayret ve çaba, ferasetin arttırılması ve bu noktada emredilenlere uymak, nehyedilenlerden kaçmak hakikatidir.